Selamlar arkadaşlar, ben Servan Hoca. Bir hafta önce yasama ünitemizin konularını dört dörtlük çok detaylı bir şekilde bitirmiştik. Hatta yasama ve yürütme ünitelerimizin tamamını bitirdik. Şimdi sıra arkadaşlar bu ünitelerle ilgili soru çözmeye geldi. Yasama ünitemizdeki soru çözüm videolarımızı başlatıyoruz. İlk videomuz 12 dakikada 12 tane mükemmel. İnşallah sınava en yakın soruları görmeye hazır olun. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz şu. Yukarıdakilerden hangileri görevlerine başlarken Meclis Genel Kurulu'nda yemin etmelidir diyor. Bakın bir kez daha tekrar ediyorum. Yukarıdakilerden hangileri görevine başlarken mecliste yemin edecek diyor arkadaşlar. Öncüllerimize bakalım. Cumhurbaşkanı, bakanlar, milletvekilleri, kamu başdenetçisi, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve meclis başkanı. Evet, tek tek ilerleyelim isterseniz. Kimler mecliste yemin ederek görevine başlar? Kesinlikle ve kesinlikle Cumhurbaşkanı'nın göreve başlayabilmesi için mutlaka gelip mecliste yemin etmesi lazım. Arkadaşlar evet, modelimiz değişti. 2017 referandumuyla Cumhurbaşkanlığı hükümet modeline geçmeye karar verdik. 2018 seçimiyle uygulamayı başlattık. Doğru. Model değişti ama buradaki uygulama değişmedi. Bakanların ve Cumhurbaşkanı yardımcılarının göreve başlayabilmesi için Meclis Genel Kurulu'nda mutlaka ve mutlaka yemin etmesi gerekiyor. Milletvekillerimiz mazbatalarını il seçim kurulundan alırlar. Milletvekili olurlar. İl seçim kurulundan mazbatayı aldı, milletvekili oldu. Ama daha henüz göreve başlamadı. Göreve neyle başlayacak arkadaşlar? Yemin ederek. Kamu başdenetçisi milletvekili midir? Hayır, milletvekili değil. Ama arkadaşlar başdenetçimizi kim seçiyor? Meclis. Meclis seçtiği için milletvekili olmamasına rağmen gelip Meclis Genel Kurulu'nda yemin etmeli. Bakın bu bilgiye dikkat edin, çok önemli. Ama meclis başkanlığı diye bir makam yemini yoktur arkadaşlar. Çünkü meclis başkanı zaten ne olmak zorunda? Milletvekili olmak zorunda. O zaman meclis başkanı milletvekili yemini ediyorsa, başkanlık yemini yoktur. Hangileri yemin ederek görevine başlar arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 ve 5 numaralı öncülümüz. Evet, 6 öncüllü soru oluşturduğumun farkındayım değerli arkadaşlarım. Ama ÖSYM zaten sınavlarda bunu yapıyor. Yukarıdakilerden hangileri 2017 referandumu ve sonrasında gerçekleştirilmiştir? Bakın soru kökü çok güzel. 2017 referandumu ve sonrasında gerçekleştirilmiştir olanları istiyor. Hemen öncüllerimize bakalım. Birinci öncülümüzde ne diyor arkadaşlar? Bir soru önergesi yerine yazılı soru önergesine geçilmesi.
Bakanların yasama sorumsuzluğunun kaldırılması, bütçe kanunu ve kesin hesap kanunu Cumhurbaşkanı tarafından hazırlanması, milletvekili sayısının 600 rakamına çıkartılması. Evet, bunlardan hangileri 2017 ve sonrasında gerçekleşti? Bir doğru arkadaş, hatırlayarak gidelim. Bir doğru. Evet, eskiden soru önergesi vardı ve bu yazılı da olabiliyordu, sözlü de olabiliyordu arkadaşlar. Şöyle alta yazıyorum. Yazılı ve sözlü olabiliyordu. Bu gitti. Yerine sadece yazılı soru önergesi geldi. Ve benim değerli arkadaşlarım sadece bir milletvekili yazılı soru önergesi verebilir ve cevap da 15 gün içinde gelmeli. Biri yakaladık, bakın doğru. Bakanların yasama sorumsuzluğunun kaldırılması. Arkadaşlar biz parlamenter hükümet modelindeyken bu bakanlarımızın içeriden gelsin dışarıdan gelsin arkadaşlar. Yani milletvekili olsun veya olmasın bakanlarımızın hem yasama dokunulmazlığı hem yasama sorumsuzluğu vardı. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet modeline geçince bakanların yasama sorumsuzluğu kalktı. Sadece ne var? Dokunulmazlığı var. 10 numara bilgidir. Dikkat edin, doğru. Bütçe kanunu ve kesin hesap kanunu artık Cumhurbaşkanı hazırlıyor. Doğru. Arkadaşlar normalde kanunları kim teklif eder? Milletvekili. Bu böyle. Ama iki tane kanunu 2017 referandumdan itibaren Cumhurbaşkanı hazırlamasına karar verilmiştir. Doğru. Milletvekili sayımız 550'den kaça çıkartılmıştır? 600 arkadaşlar. Dolayısıyla 4 öncülümüz de doğrudur. Öğreten ve hatırlatan bir sorudaydık. Yukarıdakilerden hangileri TBMM üyelerine verilebilecek disiplin cezalar arasında yer alır? Harika bir soru. Yukarıdakilerden hangileri milletvekillerimize verilebilecek cezalardır arkadaşlar? Ben ivedilikle memurun cezalarını hatırlatmak istiyorum. Önce memuru hatırlayalım. Gariban memura ne ceza verilebilir? Uyarı, kınama, değil mi arkadaşlar? Aylıktan kesme, kademe ilerlemesini durdurma ve maalesef memurluktan mı? Bunlar memurun, gariban memurun. Milletvekilinde uyarı var arkadaşlar, kınama var. Bir süre, bakın yazarak gösteriyorum şuraya. Bir süre mecliste, genel kurulda konuşma yasağı. Bakın bunu da duyun, not alın. Uyarıldı, kınandı, halen devam ediyor. Konuşma yasağı alır arkadaşlar. Eğer yine devam ediyorsa meclisten geçici olarak dışarıya çıkartılır. O zaman uyarı, kınama, konuşma yasağı ve geçici olarak genel kuruldan dışarı çıkartmak. 1, 3 ve 4 numaralı öncülümüz arkadaşlar Bursa seçeneğindeyiz. Milletvekili seçim kanununa göre bir ilde en fazla kaç seçim çevresi olabilir? Arkadaşlar bir kere seçim kanunu bize bu konuda ne emrediyor? Hemen bunu hatırlayalım. Seçim kanunumuz diyor ki 1 ila 18 arası milletvekili çıkartan şehirler bir seçim çevresidir.
Ve diyor ki 19 ile 35 arası milletvekili, 35 dahil 19 dahil. Bu arada milletvekili çıkartıyorsa 2 seçim çevresidir. 36 ve daha fazlasıysa 3 seçim çevresidir. Hemen hatırlayalım. Güncel bilgilerimizi de verdik ki dün arkadaşlar İstanbul'da ve Ankara'da nüfus çok olduğu için milletvekili sayısı çoktur. Ankara tam 36 tane vekil çıkardığı için 3 çevredir. İstanbul'da 100'e yakın çıkardığı için yine 3 çevredir. O halde arkadaşlar en fazla bir ilde 3 seçim çevresi olabilir. Süper. Ara seçimle ilgili hangisi yanlıştır diyor. A. Ara seçim bir yasama döneminde bir kez yapılabilir. Genel seçimlerden 30 ay geçmedikçe ara seçime gidilemezmiş. Genel seçimlere bir yıl kala ara seçim yapılamaz. Ara seçim kararını Cumhurbaşkanı ya da meclis alabilir. Ara seçim kararı bir parlamento kararıdır. Evet, biz niye arıyoruz arkadaşlarım? Yanlışı arıyoruz. Lütfen dikkat edin. Çoğu arkadaş soru köklerine dikkat etmiyor ve soru kaçırıyor. Ara seçim bir yasama döneminde 5 yılda bir kez yapılır. Doğru. Genel seçimlerden yani milletvekili seçimlerinden 30 ay geçmedikçe ara seçim yapamazsınız. Ana kurallarımızdır bunlar. Doğru. Milletvekili seçiminin bitimine bir yıl kala ara seçim yapamazsınız. Doğru. Ara seçim kararı bir parlamento kararıdır. Yani kıymetli arkadaşlarım bir kanun değil. Kabul edenler etmeyenler el kaldırıyorlar bu. Bu da doğru ama bakın burada teknik bir hata var. Kelime oyunu var. Ara seçim kararını Cumhurbaşkanı ya da meclis alabilir diyor. Sizce sadece kim alabilir bunu? Sadece meclis alabilir. Cumhurbaşkanının ara seçim kararı alma yetkisi yoktu. Bu arada arkadaşlar ara seçim neydi? Şu kelime ya. Şu kelime hakkında tut. Boş. Boşalan üyelikler için boşalan yerde yapılan seçime de ara seçim diyorduk. Süpersiniz arkadaşlarım. Hatırladığınızı şu an hisseder gibiyim. Yukarıdakilerden hangileri meclis başkanının görevi yetkileri arasında yer alır? Bakın hep neyi sorarlar? İşte bakanın görev yetkileri, cumhurbaşkanının görev yetkileri. Biz bir de meclis başkanının görev yetkilerini soralım dedik. Meclis toplantılarına başkanlık etmek, cumhurbaşkanına vekalet etmek, meclisin idari ve kolluk hizmetlerini yürütmek. Sanırım cevabı hatırladınız değil mi arkadaşlar? Yakaladınız. Evet, bu eski bilgi. Artık Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı, makam boşalmışsa en yaşlı Cumhurbaşkanı, yurt dışına gitmişse görevlendirilen Cumhurbaşkanı yardımcısı vekalet ediyor. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu yöntemi kullanıyoruz. İki yanlışsa ikileri eliyoruz. Ve evet, meclis toplantılarına başkanlık eder kim? Meclis başkanı. O yoksa arkadaşlar başkan vekilleri de oturumu yönetebiliyordu. Bu arada idari ve kolluk hizmetlerinden de tabii ki başkan sorumludur. Harika. Ceyhan seçeneğimiz. Kanunların onaylanması ve resmi gazetede yayımlanması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kanunlar 15 gün içinde meclise geri gönderilmediği takdirde yayımlanır. B. Cumhurbaşkanı kanunları geri gönderebilir. C. Cumhurbaşkanı kanunun tümünü ya da bazı maddelerinin görüşülmesi için meclise geri gönderebilir.
D. Resmi gazete Cumhurbaşkanlığı tarafından çıkartılır. E. Kanunlar aksi tarih belirtilmediği sürece yayımını takiben 45 gün sonra yürürlüğe girer. Neyi arıyoruz? Kanunlar ve gazete ile ilgili hangisi yanlıştır değerli arkadaşlarım? Evet, Cumhurbaşkanı kendisine gönderilen bir kanun ya da bir evrakta kaç gün içinde karar verir? 15. Velev ki bu 15 günde karar vermişse otomatikmen yayımlanıyor. Bu doğru. Cumhurbaşkanı kanunları geri gönderebilir. Evet, ne yapabilir arkadaşlar? Veto edebilir. Kaç günde? 15 günde, doğru. Kanunun tümünün ya da bazı maddelerinin görüşülmesi için meclise geri gönder. Bakın arkadaşlar, şunu bir kanun metni düşünün. Cumhurbaşkanı teşbitatı olmaz. Diyelim ki sadece şu ilk maddeyi beğenmedi. Bu birinci durum. Ve yine bunu da kanun maddesi düşünün. Cumhurbaşkanı bütününü beğenmedi. Bir kısmını da beğenmeyebilir, tümünü de beğenmeyebilir. Alın şu kısmını görüşün diyebilir. Alın şuranın tamamını görüşün diyebilir. Bir kısmını da beğenmesi, tamamını da beğenmesi metnin tamamını geri gönderir. İfademiz doğru. Resmi gazete Cumhurbaşkanlığı tarafından çıkartılır. Harika, doğru. Eskiden deseydik başbakanlık olacaktı. Şimdi bakın arkadaşlar, sınavlık sorunuz geliyor. Dikkat edin. Kanunlar aksi tarih belirtilmediği sürece yayımı takiben 45 gün sonra. Şu kanun arkadaşlar, kanunların ne zaman yürürlüğe gireceği içinde yazar. Ana kural bu. Velev ki tarih yazmadı. Velev ki tarih yazmadı. O zaman yayımlandığı gün yürürlüğe girer. 45 gün olayı yanlışmış arkadaşlar. Süper. Aşağıdakilerden hangisi meclise yapılacak oylamalarda nitelikli çoğunluğun arandığı hallerden biri değildir? Onu hatırlayalım arkadaşlar. Bazı kaynaklarınızda da teknik bilgiler var. Hatalı hatalı teknik bilgiler var. Arkadaşlar şimdi bizim üye tam sayımız kaçtı? 600'ü. Bunu öğrenelim, hatırlayalım artık. 600'ün salt çoğunluğu kaç yapar? 301. Şunu hakkında tut değerli hocam. 301 dahil, bakın 301 dahil ve daha yukarısı nitelikli çoğunluktur. 301'den az olanlar ise basit çoğunluktur. Süper. Yüce Divan oylamaları arkadaşlar, Yüce Divan'a sevk etmek için 2/3 yani 400 lazım. Meclis başkanı seçmek 4 turludur. İlk iki turda 400, 400. Eğer beceremezsek 301, bunu da beceremezsek 4. turda en çok oyu alan. Bakın nitelikli çoğunluklar aranıyor. Anayasa değişikliği arkadaşlar 3/5 gerekiyor. Yani 360 gerekiyor. 301 ve fazlaysa nitelikli çoğunluktur. Genel ve özel hafta yine 3/5 ve yine 360 gerekiyor. Yine nitelikli çoğunluk ama yasama dokunulmazlığı, bakın yazarak gösteriyorum. Yasama dokunulmazlığı toplantıya katılanların salt çoğunluğuyla olur. Şimdi arkadaşlar düşünün, toplantı en az 200 kişiyle olabilir arkadaşlar. 1/3 toplantı yeter sayısıdır 200. Bizim toplantımızda 300 varsa toplantının yarıdan bir fazlası 151 yapar değil mi arkadaşlar? 151. Peki işte bu ne oluyor? Toplantıya katılanların salt çoğunluğu. Peki 301'den az mı? Az. O zaman basit çoğunluktur.
Cizre seçeneği. Harika. Bütçe kanunu ile ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar evet, klasik bir soru sorduk ama gerçekten bütçe sınavlarda çok fazla çıktı. Hangisi yanlıştır? Cumhurbaşkanı tarafından hazırlanır. Mali yıl başına 75 gün kala meclise sunulur. Bütçe kanunları yargı yolu kapalıdır. Bütçe kanunları meclise görüşülürken gider artırıcı teklifler yapılamaz. Bütçe kanunlarına bütçenin dışına bir hüküm konulamaz diyor arkadaşlar. Cumhurbaşkanı hazırlar mı? Hazırlar. Ne zamandan beri? 2017. Kaç gün önceden meclise sunulur? 75 gün önceden. Kim tarafından? Cumhurbaşkanı tarafından. Kime sunulur? Meclise. Kaç gün önceden? 75. Bütçe kanunlarına yargı yolu kapalıymış. Acaba kalsın. Bütçe kanunları meclise görüşülürken gider artırıcı, gelir azaltıcı teklifler yapılamaz. Doğru. Bütçe kanunlarına bütçenin dışında herhangi bir hüküm konulamaz. Doğru. Ve yine Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle de bütçede bir ekleme ya da değişiklik yapılamaz. Bunu da ekleyelim. Doğru. Peki bütçe kanununa yargı yolu mu kapalı, veto yolu mu kapalı arkadaşlar hatırlayalım. Bütçe kanunu Cumhurbaşkanı veto edemez ama arkadaşlar yargı yolu nedir? Açıktır. Çoğu gencimiz halen bunu karıştırıyor. Lütfen dikkat. Bütçede veto kapalı ama yargı yolu açık. Ne oldu? Ceyhan seçeneği. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın seçilme usul ve esasları ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ya arkadaşlar şöyle süslü süslü cümleler geliyor ama diyor ki başkan seçimiyle hangisi yanlıştır diyor. A. TBMM Başkanı milletvekilleri arasından seçilir. Doğru. Milletvekili olması en temel şarttır. Bir yasama döneminde yani 5 yılda 2 kez başkanlık seçimi yapılır. Harika, doğru. Hatta ilk seçilenler 2 yıl, ikinci seçilenler süre bitene kadar görev yapar. TBMM Başkanı 4 yıl için seçilirmiş. Hayır. İlk seçilenler 2 yıl, ikinci seçilenler süre bitene kadar yapar. Arkadaşlar meclis başkanı seçilinceye kadar en yaşlı milletvekili geçici olarak başkanlık görevini yapar. Evet, şu anda arkadaşlar son 1-2 yıldır evet Sayın Deniz Baykal en yaşlı milletvekili sıfatıyla emaneten başkanlık yaptı. Tarih bilgilerinizden hatırlayan inkılap tarihinde Mustafa Kemal Başkan seçilinceye kadar Sinop milletvekili Şerif Bey'in yaptığında sanırım değerli arkadaşlarımız hatırladılar. Süper. Siyasi parti grupları tarafsızlık gereği meclis başkanlığı aday gösteremezler. Evet, milletvekilleri teşbitat olmaz arkadaşlar. Milletvekilleri kendileri 5 günde adaylığını koyar. Seçimleri de 5 günde yapılır ve seçimleri de 4 turlu gizli oylama halinde yapılıyor. Süper. Sadece çözmüyoruz arkadaşlar. Konuyu da hatırlatıyoruz. Önemli bilgilerin de tamamını vermeye çalışıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iç yapısı ve çalışma düzeniyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Meclisin çalışma düzeniyle ilgili hangisi yanlıştır? Meclis her yıl Ekim ayının ilk günü kendiliğinden toplanır. Doğru. Ne zaman tatile çıkıyordu onu da hatırlayalım mı? 1 Temmuz'da arkadaşlar.
Yasama organının çalışma düzeni ve iç yapısı anayasada ve meclis iç tüzüğünde düzenlenmiştir diyor değerli arkadaşlarım. Tabii ki doğru. Meclisin çalışma düzeni özellikle iç tüzükte ve anayasada da belirtilmiştir. Meclis iç tüzüğü meclis başkanı tarafından resmi gazetede yayımlanır. Harika bir cümle ve kesinlikle doğru. Meclis iç tüzüğü bir parlamento kararıdır. Parlamento kararları Cumhurbaşkanı'na gitmez, gitmez. Kimin imzasıyla yayımlanır? Meclis başkanı. Süper, doğru. Meclis başkanı seçilen milletvekili yeniden meclis başkanı seçilemez. Olur mu ya? Olur mu ya? Meclis başkanı olmada, bakan olmada, milletvekili olmada kıymetli arkadaşlar. Milletvekilini tam şuraya yazıyorum, ekranda görünsün. Şu üçünü olmadı arkadaşlar sayı sınırı yoktur. Meclisin yöntemsel bağımsızlığa sahip bir organ olması. Evet, bu ifadeyi açıklamakta fayda var. Farklı sınav türlerinde çıktı arkadaşlar. Bir kurum, mesela meclisimiz kendi iç tüzüğünü kendisi hazırlıyorsa, arkadaşlar bir kurum kendi iç tüzüğünü kendisi hazırlıyorsa hukukta buna yöntemsel bağımsızlık ilkesi deniliyor. Süper. Evet, 1982 Anayasası'na göre anayasa değişikliği teklifi en az kaç milletvekilinin yazılı önergesiyle yapılır? Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Anayasa değişikliği oylaması gizli yapılıyordu. 1. Teklifi diyor arkadaşlar. Bakın değil mi? Anayasa değişikliği teklifi için en az diyor kaç milletvekilinin imzası gerekiyor? Arkadaşlar şöyle oransal verelim. Üye tam sayımız olan 600'ün en az 1 bölü 3'ü. 600'ün en az 1 bölü 3'ü kaç yapar? 200. Bu ne rakamı kıymetli arkadaşlar? Teklif. Peki soru şöyle olsaydı. Anayasa değişikliği kabul yeter oranı kaçtır deseydi? 3 bölü 5 neyin? 3 bölü 5'i 600'ün, yani 360. Tekrar ediyorum, tekrar ediyorum. Anayasa değişikliği teklifi en az 200 milletvekili, kabulü en az 360 milletvekili oylamada ister değerli arkadaşlar. Evet, harika. Lütfen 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 kanalımıza abone olun arkadaşlar. Emeğimize sahip çıkın. Evet, yorum yazın, eleştirilerinizi ya da beğenilerinizi ne yazarsanız başımızın tacısınız. Şu zil işareti var ya arkadaşlar, yazarak gösteriyor. Zili açın, videolardan ilksin haberiniz olsun. Bildirimleri açmış olun. Ve lütfen bizi KPSS'ye hazırlanan tüm arkadaşlarla rica ediyorum bizi paylaşın. Kimlerle? KPSS adaylarıyla. Neredeyiz arkadaşlar? YouTube dünyasındayız. KPSS'nin en yeni eğitim kanalı, en detaylı kanalındayız. Allah'a emanet.